Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün size sertleşme bozukluğu psikolojik mi yoksa organik mi, bununla ilgili kısa videosunu hazırladım. Ee, psikolojik olduğunu neler düşündürüyor bize? Ee, hastanın cinsel fonksiyonlarının aniden bozulması, birden kesilmesi, daha yeni başlaması, yaşının otuz otuz beş yaşından daha küçük olması, hastanın ekstra hastalıklarının, şeker, kalp, tansiyon, guatr gibi hastalıkların olmaması, hastanın e, ilaç kullanım hikayesinin olmaması e, bize gene, genellikle e, psikolojik olduğunu düşündürüyor. Özellikle hastanın partneriyle ilgili uyum problemleri var mı? Hasta mastürbasyon yaparken ereksiyon kalitesi nasıl? E, ya da partner değiştirdiği zaman ereksiyon kalitesi nasıl oluyor? Bu soruların cevapları bize organik ya da psikolojik ayrımda yardımcı oluyor. Hastanın sabah sertliklerinin nasıl olduğu, bunlar da bize yardımcı oluyor. E, aynı zamanda hukuki davalar da geliyor. E, hukuki davalarda üniversitelere başvurular oluyor bununla ilgili. Mesela e, tecavüz davasında has-, hasta kendini e, erkek mi olmadığını savunabiliyor. Ya da e, kadın e, erkeğin erkekliğinin olmadığını ve bu yüzden boşamak istediğini söyleyebiliyor. O zaman N P T testi dediğimiz, yani nocturnal penile tumescence, yani penisin gece sertleşmesini değerlendiren bir cihaz var. Bu cihazda penise iki tane bilezik şeklinde halka takılıyor ve hasta uyuyor. Gece boyunca hastanın sertleşmeleri, e, miktarı, süresi değerlendiriliyor. E, bu bize, e, psikolojik olup olmadığı ile ilgili bilgi veriyor ve birazcık da olayı dokümante etmeye, aynı zamanda objektif olarak değerlendirmemizi sağlıyor. Ama ağır psikolojik vakalarda ne yazık ki bu N P T testi negatif gelebiliyor. E, mesela bende birkaç tane vaka vardı. E, hastaya, e, suç atılmış, ciddi bir psikolojik travma geçirmiş, hasta işte hapis yatmış, e, çıkmış, aklanmak üzereyken hasta yaklaşık üç yıldan beri ilişkiye giremiyordu. E, hasta tedavi başladık. Bu süreçte yargı sürecinde aklandı hasta ve hastanın hormon değerleri de testosteron değerleri de çok düşüktü. E, ve yavaş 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 altı ay içerisinde normal seviyeye geldi ve hasta e, ile son görüşmemizde hasta ereksiyon kalitesinin çok iyi olduğunu, ciddi bir cinsel uyum yakaladığından bahsetmişti. Başka bir hastam iki sene önce, e, çocuğuyla ilgili ciddi bir hastalık başına denk gelmiş. Hasta son bir seneden beri erektil disfonksiyon ama hasta çocuğuyla ilgili ayrıntıyı, e, bayağı uzun bir konuştuktan sonra söyledi bana ve kendi de fark etti daha sonra yavaş yavaş erektil kalitesinin bozulduğunu. E, o hasta da aslında sıkıntıyı biliyor. O hasta da biliyordu. Başka bir hastam da gene, e, hasta boşandıktan sonra çocuğuna karşı çok ciddi bir özlem duymaya ve dışarıda beraber olduğu kadınlarla ilgili, e, Zevk alamama, keyif alamama e, şikayeti vardı hastada. O hastada e, daki problem de psikolojik olduğu bariz olarak belli. Çünkü e, birçok hayatta ayrıntı var <clears throat> ve insanları aşırı bir şekilde etkiliyor. E, kafadan çıkmıyor. Başka bir hastam gene tahsilatını yapamamıştı. E, ve tahsilatını yapamamış, kafayı çok aşırı derecede bu konuya takmış. Aynı zamanda bu konuya çok takıntı geliştirdiği için psikiyatriden de e, iki tane antidepresan almış bir hasta. Ve antidepresanlarla beraber hastanın şikayetleri ciddi derecede e, kötüleşmiş. E, ve hasta bana geldiği zaman donuk, e, konuşamıyor, e, hareketler yavaşlamış filan. E, hastayı ben tekrar psikiyatriye gönderdim. İlaçları bıraktıktan sonra hasta yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra filan tekrar geldi. E, ve hasta gayet iyi toparlamıştı. E, kafasında toparlamış, düzene sokmuştu. Cinsel uyum problemleri ortadan kalkmıştı. Peki organik olduğunu nasıl anlıyoruz? Organik olduğunu e, hastanın bir kere şikayetleri yavaş yavaş gelişir. E, uzun yıllar içerisinde gelişir. Hasta da bunu fark eder. E, ve hastanın e, genellikle yaşı işte kırk elli yaşın üzerinde, e, ek hastalıkları olabilir. Kalp, tansiyon, şeker gibi. Onun dışında başka kullandığı ilaçlar etkileyebilir hastayı. E, ve hasta e, sabah sertliklerinde azalma olduğunu bize söyleyebilir. E, ve bunlar bize daha çok organik sebepleri düşündürüyor tabii. Birçok ayrıntı bize organik mi psikolojik mi olduğu konusunda bilgi veriyor. E, yalnız sertleşme bozukluğu organik de olsa, psikolojik de olsa e, tedavi metotları çok da uzak değil aslında birbirlerine ve her organik sertleşme bozukluğunun altında ya da yanında mutlaka psikolojik bozukluk da ekleniyor. Yani hasta organik olarak sertleşme bozukluğu yakalayamadığı zaman e, bir özgüven kaybı, bir mahcubiyet, iktidar kaybı gibi şikayetlerle e, hastanın e, sertleşme bozukluğu sıkıntısı içinde katlanarak artıyor. O yüzden e, hasta bu problemle karşılaştığı zaman en iyisi e, hemen bir profesyonel yardım ve destek almaz, alması. E, genellikle tabii bizim ülkemizde eşten, dosttan, aktarlardan tedavi alınıyor. E, ama e, daha profesyonel olursa hasta daha iyi bir sonuca gidebiliyor açıkçası. E, yani sırf yaşam tarzını değiştirmekle, her videoda söylüyorum bunu. Hastanın hem hayat hem e, sağlık kalitesini hem de erektil kalitesini mutlaka arttırıyor. E, bir sürü sebep olabiliyor sertleşme bozukluğuyla ilgili ve bir, bir sürü de tedavi metodu var açıkçası. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.